Eller alacağına.
Mıhlamayı oraya mı koydun?
Evet. Teleferikten size gidecek şimdi.
Ha dök, dökmeyesin.
Dökmez, dökülmez.
E sal da.
Sabırlı olacaksın, sabırlı. Çok acıktım tabii.
Alsın onu Ezrail. Dereyi karşı beri kes.
Çayı da oradan göndermeyeceksin değil mi abi?
Herhalde Laz haklıdır ama o da haklı.
Senin ne yapacağın belli olmaz.
Dereyi karşı beri kestim kurutamadım, kestim kurutamadım.
Eller alacağına alsın onu Ezrail, alsın onu Ezrail. Dereyi karşı beri kestim kurutamadım, kestim kurutamadım.
Aradan yıllar geçti, seni unutamadım.